Sonuçlar alıyorsan, algıda seçiciliğin varsa işte o senin yeteneğin. Yapacağın işle kişiliğin arasında bir uyumsuzluk var mı yoksa tam anlamıyla bir uyum içinde misin? Nelerden hoşlanıp nelerden hoşlanmadığını artık biliyor olmalısın. Nelere katlanıp nelere katlanamayacağını, artılarını, eksilerini, gece mi çalışmaktan hoşlanıyorsun, gündüz mü? Çalışma saatleri nasıl olmalı? Nasıl bir mekanda çalışmalısın ve ne tür sorumluluklar almaktan çok hoşlanırsın? Tüm bunları tam anlamıyla tarif etmelisin. Yani kendini keşfetmelisin kişiliğinle birlikte. Burada en önemli noktalardan bir tanesi artı yani güçlü olan kısımlarınla parlatılması gereken yani olumsuz olan kısımlarını ne kadar geliştirebileceğin. Örneğin yaptığın işte bir rol model var mı? Rol modelin yaptıklarıyla senin kafanda yapabileceklerin arasında bir uyum ya da bir